Bu olayı hatırlıyor musunuz? iki bin üç yılında Irak'ta savaşın en yoğun dönemlerinde dünya medyasına ilginç bir haber yansıdı. yetmiş iki yaşındaki bir Iraklı çiftçi köyünün üzerinden geçen Amerikan Apache helikopterine tüfeğiyle ateş etti. Kısa süre sonra helikopter düştü ve olay bölge halkı tarafından kayda alındı. Habere göre çiftçinin elinde yalnızca basit bir av tüfeği vardı. Olayın nasıl gerçekleştiği konusunda farklı iddialar ortaya atıldı. Kimileri tesadüf dedi, kimileri şans. Ancak görüntüler kısa sürede tüm dünyada konuşuldu. Bu olay savaşın karmaşasında sıradan bir insanın beklenmedik şekilde tarihe geçişini simgeliyordu. Tek bir kurşun dev bir savaş makinesini durdurmuştu. Ve o günden sonra Iraklı çiftçi ve helikopter hikayesi modern savaşın en ilginç olaylarından biri olarak anılmaya başladı.